Buyurun hocam. Aradığınız dosyalar burada hocam. Hocam bana ihtiyacınız olursa ben koridorda olacağım.
Tamam sağ ol.
Hocam? Bir şey lazım mı?
Yok yok. İşim bitti zaten.
Buyurun hocam, kimi arıyordunuz?
Bu kimliksiz kadın hastayı getirenler gittiler mi?
Bebeğin iyi haberini alana kadar taksici buradaydı. Sonra polis ifadesini aldı. O da gitti sanırım.
Biri daha vardı.
Vallahi hocam çok işim var. Geleni gideni takip edemiyorum.
Rujunu tazelemek de o yoğunluğun bir parçası herhalde. Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Kıskanç şey.
Bunlar getirmiş hastaneye.
Hastanın yakını siz misiniz?
Hayır abla. Bu kadın birdenbire benim taksimin önüne atladı. Ben de kucağıma aldım hastaneye getirdim. Aha bu arkadaş da şahit. Allah'ım ben ne yapacağım? Nasıl bir şeye düştüm? Kardeş cevap versene. Bir şey söylesene. Vallahi billahi istemeden oldu. Yemin billah. Benim hiçbir suçum yok bu işte ablacığım.
Heh, hocam, M R'ı hazırladım, alıyoruz hastayı.
Tam olarak kız nerede çıktı karşına?
Buralara çok yakın bir yerdeydi. Hastaneye yeni müşteri indirmiştim. En fazla bir sokak ötededir.
Tamam. Sen bana hemen bir doğum kiti bul. Beni takip et.
Tamam hocam.
Hadi oraya gidiyoruz.
Hemen abla.
Hayır sen o ayakla gelme, ben hallederim.
Bir daha iyi misin diye sorarsan imdat tuşuna basacağım.
O zevk bana ait. Ama yardım çağırmak için değil. Bunun için. Ne raporu?
Ee, garip birini gördüm de bir bakacağım. Sonra konuşuruz.
Her konuşmamız bir gariplikle bitiyor. Hadi bakalım.
Of. Nöbetim bitti, ben de bittim. Al. Yarın görüşürüz.
Görüşürüz hocam.
Buradan siyahlı biri geçti mi?
Hayır hocam.
Ben de görmedim. Geçen birisi olmadı.
Şahan Bey'in adamlarından mı bahsediyorsunuz?
Onlar olamaz ki. Onlar az önce gittiler.
Nasıl gittiler?
Bilmem. Bayağı buradan geçip gittiler.
Doktor hanım, niye bu kadar telaşlısınız? Bir şey mi oldu?
Sizi yatağınızda göremeyince panikledim bir an.
Ha. Tuvaletteydim.
Korumalarınız nerede?
Sizi dinledim, gönderdim. Sayende bu yaştan sonra kadın söz dinlemeye de başladık.
İyi, ne güzel işte.
Siz niye geldiniz?
Ben sizin doktorunuzum. Gelmem için sebep mi olması lazım?
Sizdeki bu gider de şu alemde kimse de yok vallahi.
Tamam, buyurun hadi yatağınıza geçin, ayakta kalmayın.
Hemen hemen ne demek? Yeter ki siz sinirlenmeyin. Kimsin sen?
Kardeşim nerede?
Ne kardeşi be? Ne diyorsun sen?
Kardeşim nerede? Eğer kardeşimi getirirsen seni öldürmeyeceğim, canını bağışlayacağım. Boşuna çabalama. Seni kimse elimden alamaz. Seni öldüreceğim. Kardeşim nerede? Seni öldüreceğim ama seni yavaş yavaş öldüreceğim. Acı çektire çektire öldüreceğim. Anlıyor musun? Anlıyor musun lan?
Elleri tut. Elleri tut. Sessiz olun doktor hanım. Yoksa sizin de sonunuz iyi olmaz. Duydunuz mu? Duydunuz mu dedim? Ne çok arayanım var. Ver şunu.
Doktorum ben. Telefonu açmazsam ne yapıp edip bulurlar beni.
Otur! Otur yerine. Otur yerine. Otur yerine. Yaklaşma.
Tamam.
Merak etme. İşim fazla uzun sürmeyecek. Görmek istemiyorsan defol git. Umurumda bile değil. Yaklaşma.
Garip birini gördüm de bir bakacağım. Sonra konuşuruz.
Bir şey mi oldu? Her şey yolunda mı?
Eylül Hoca nerede? Hastanedeymiş ama hiçbir yerde bulamıyorum.
Cihan Bey'e pansuman yapıyor hocam.
Çok zor değil mi böyle eli kolu bağlı karşımda? He? Yaklaşma. Kardeşim nerede? Kardeşim nerede?
Tamam dur. Adam sana cevap veremez. Ağzı kapalı.
Öldürdü onu. Kardeşim onun yanında çalışıyordu. Onun adamıydı. Yanından ayrılmak istiyordu. Cebine üç beş kuruş para koydu, kandırdı onu. Kardeşim her gün yanından ayrılmak istediğini söylüyordu. Ama şimdi üç aydır ortada yok. Yaklaşma!
Tamam. Bir dakika. Tamam, tamam bak. Geride kimsen yok mu senin? Hapse düşeceksin.
Annem var. Her gün ağlayan annem var.
Yazık değil mi ona? Ha?
Yaklaşma.
Ne yapacak tek başına?
Gurur duyacak benimle. Aslan oğlum diyecek. Kardeşinin kanını yerde koymadın diyecek. Helal olsun diyecek.
Duymaz. Anne o. Yüreği yanar. Bak yapma. Yapma bu adam için. Bu adam için elini kana bulama. Değmez. Bak sen iyi birine benziyorsun. Tamam mı? Buluruz kardeşini.
Yaklaşma.
Bak yapma, olan sana olacak. Yapma, ver. Hadi.
Hadi ver. Oğuz, hastayı kurtar. Bırak. Bırak ölecek, bırak.
Ölsün, gebersin.
Sevdiğim herkesi gözlerimin önünde kaybettim ben.
Anne, baba. Gitmeyin.
Hazır mı? Erkek. Ölüm saati on elli bir. Kadın. Ölüm saati on elli üç.
Gitmeyin. Anne baba gitmeyin.
Bunun tekrar olmaması için şimdi benim bir mucizeye ihtiyacım var.